Alo.
Alo alo alo.
Hazır mıyız abi?
Fena hazırız ya.
Aman yarabbi.
Geçen ay oynadık ama özlendi.
Özlendi özlendi. Bir ay oldu. Uf, anında maç buldu.
Üf.
Bugün bu arada bir tane bile lose almıyoruz.
Ne diyorsun ya?
Gidip Amumu Jungle oynamıyorsun değil mi Vahit?
<laughs>
Ultra. <laughs>
Dur o trend unutmuştum ya.
O bir jungle yok değil mi kanka bugün?
Yok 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 yok.
<laughs>
Adamın elleri kırılsın, öyle şey olur mu?
Ha, bugün ciddi arkadaşlar.
Evet, ciddiyiz.
Bugün ciddi, yeter. Ne demek gold levo? En azından levo dediğin Diamond 4 atsak olur. En kötü yani. Ulan var ya beni aslında Diamond'a atacağım böyle.
Başlı.
Diamond 4'ün böyle elo elinde. Düşme var mı bu arada? Ha, düşme yoktu.
Olması lazım ama zor düşüyor diye biliyorum ama sana şöyle söyleyeyim. Gerçekten geç ya, senin oynadığın dönemdeki Diamond 3-2'ler şu an Master. Level Master etiketini atacağız bak, sana söyleyeyim ciddi oynarsak.
O kadar mı? O kadar free mi ya?
Free'de ince trikler var ya, duo ile çıkılır öyle diyeyim. Solo çok zor.
Anladım abi. Hemen o zaman kendimiz bir Vahit'e tıklattıralım. Hemen bir pro jungler.
Ben de sardı.
Peki ilk maçtan Riven mı yoksa Volibear diyorlar. Çok güçlü diyorlar ya.
Bence nasıl rahat hissedeceksen öyle. Bir karşıyı da görelim.
Vallahi bilemedim.
Hazır last pick.
Evet, last pick'im.
Ben ne ban Udyr'i banlayayım da dur yanlışlıkla almayayım.
Yanlış. <laughs> Kendine bana atan koca yürüklü jungler.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Yeni şampiyon hiç gördün mü Bel'Veth oyunda?
Yok ama senin videonu gördüm YouTube'da, böyle yaratık gibi böyle şeyin sanki Vel'Koz'un mele çarı gibi böyle tak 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 bir şeyler yapıyordu.
Aynen.
Hızlı hızlı vuruyordu, bir şeyler yapıyordu.
Çok tatlı, açık kalırsa oynayayım. O iyi bak. Udyr gibi değil.
Jungle çarı mı?
Evet.
Ya kalmadı mı?
Çok güzel hatta.
Al işte.
Yo, banlamışlar bak ikinci Piccolo.
Banlı mı? Ha. Ha, evet. O oyun içinde böyle güzel karı gibi gözükmüyor da yaratık gibi gözüküyor ya ondan.
İki modu var onun bir de. Yani ultiyi açtıktan sonra mod değiştirebiliyorsun. İçine giriyor adamın. Patlıyor böyle.
Ha.
Etrafa hasar vuruyor. Bir de transform oluyor. Bu sefer duvarların belli bir süre sonra dönüyor ultiyi kullanmazsa.
Bu kadın versiyonuna dönüyor mu yani? Hmm.
Ulti cooldown'u yok öyle hani bir saniye falan. Öldürdüklerinin içine giriyorsun.
Anladım.
Ya da dragon alamet. Attack speed falan artıyor.
Nasıl Dragon alametin içine girebiliyor musun?
Güçleniyor. Evet alamet ya hayır yani. Alamet öldürünce yere bir şey bırakıyor.
Tamam.
Bıraktığı şeyin içine girersen transform oluyor, güçleniyor. Duvarların içinden geçme özelliği alıyor Q'yla.
Bir süreliğine mi peki bu?
Falan filan. Evet.
O zaman şey gibi.
2 dakika falan diye biliyorum. 1 dakika, 2 dakika.
Bu neydi bu çarın ismi? Bu şu karşıdaki Viego'nun benzeri bir ulti mekaniği mi var?
Viego'nun gibi değil. Kendi içinde transform oluyor. Farklı bir şeye dönüşüyor.
Hmm.
Anladın mı? Yani kendi gelişiyor diye düşün.
Başka bir formuna mı geçiyor gibi?
Evet, başka bir formuna gelişiyor.
Abi bence bir tane Volibear ya da Riven oynayayım ya. Yapıştırdım Riven'ı abi.
Karşı takım sağlam bu arada, onu söyleyeyim sana.
Hallederiz ya. Bir şey olmaz.
Lucian Nami inanılmaz iyi.
Bence hiç sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum da bakalım. Hadi bakalım. Ignite'le oynanıyor herhalde top lane.
O hangi kostüm?
TP değişti mi abi?
Ya al Ignite ya.
TP MP değişecek diyorlardı. Bilmiyorum. Çok kötüydü. Bufflandı mı tekrar?
TP 14 dakikadan önce hep kulene atabiliyorsun sadece kulelere.
Hala öyle yani değil mi? Ellemediler yani.
Evet.
Allah Allah ya. O ne oldu? Şşş.
440k Nasus var karşında. TP ile girmiş.
Bir şey olmaz abi. Adam plat hayatını vermiş, plattan çıkamamış. Ondan bir şey olmaz.
Biz gold'uz ama.
Ya biz gold muyuz abi? Gözünü seveyim.
<laughs>
Benim ölüm, bak ölüm benim Diamond 4 Hearthstone. Ha ben şeyi anlamıyorum. Neden TP öyle oldu? Yani kompetitif böyle LCS maçları falan mı çok sıkıcılaşıyordu ya da çok garip şeyler mi yapıyorlardı?
Ya solo queue'yu değiştiriyorlar paso. Bakma bu TP değişikliğinden başka bir sürü değişiklik geldi oyuna. Ya herkes tank oldu. Tank metası çıktı bilmem ne falan. Senden sonra oldu galiba o.
Bir yama geldiydi. Herkes tankileşecekti ama sonra yani onun etkisi oldu mu böyle?
Aynen.
Herkes şu an tank mı oynuyor?
Ya tank oynamıyor insan ya daha da dayanıklılaştı.
Daha zor ölüyor değil mi herkes?
Herkesin canı arttı. Aynen. Lifesteal azaldı. Canlar arttı, armorlar arttı.
Şey muhabbeti çok yapıyorlardı ama her şeyden tek yiyoruz. Hiç hayatta kalamıyoruz falan filan muhabbeti yapıyorlardı.
Onun yüzünden geldi herhalde.
Abi bizde Malzahar mı var?
Teşekkürler. Malzahar vardı karşısında Vel'Koz var. O güçlü bayağı. Viego da güçlü. Karşı bot lane de çok güçlü. Bilmiyorum, bizim takım da güçlü. Senin kazanman lazım topu.
Ben kazanırım. Bir zahar. Neyse şimdi. <laughs>
<laughs> Hatta yayını gerçek mi Levo? 15.000'de.
Ya evet. Muza bineceğim. Bildiğin havuz, bugün atladığım havuz var ya.
<laughs> Ya dur.
O havuzda havuz ve plaj yayını yapacağız.
30K'mız var mı? <laughs> Var gibi.
<laughs>
<laughs> İstiyoruz.
Bence hallederiz abi.
Benim bildiğim Nasus'u ya yüzyıllarca Nasus Riven tokatlıyor diye biliyorum. İlk 3 level, 4 level.
Early'yi tokatlıyorum da Frozen artı yaparsa çok öne geçiyor.
Evet.
Garip bir çar. Abi totem motem yazıyorlar. Aman yarabbi. Niye totem yazıyorlar? Otomatik almıyor mu abi? Aldı işte.
Alıyor alıyor.
Twitch chat'i hiç değişmiyor.
Bayağı sıkıntılı başlıyoruz.
Şey de geliyor oraya.
Olaylar çıktı burada. Nasus'un burada ne işi var? Mesela.
Ben de geliyorum. Viego da burada.
Çok şeye gerek yok ya. Şu an metada daha çok farmlar kaçsın. Adam maksat hiç almasın daha iyi.
Rakibi geride bırakmak mı?
Kafasında oynuyorlar. Evet. Genelde öyle oluyor şu an.
Niye öyle?
Bilmiyorum ya, ben izlediğim kadarıyla sen alamıyorsun, o da alamıyor. Üstünlük kuruyorsun, sonra hiç alamıyor.
Ya Viego kırmızısından direkt bana gelir mi yani? Öyle bir şeyler yapar mı? Bir dakika geliyorum. Geleyim mi? Evet, Viego orada.
Biz oynarız orayı.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Oyna oyna. Aa.
Eyvallah. Bizde böyle affetmek yok.
<laughs> Oğlum adam inti koydu niye?
Bariyeri vardı, basamadı.
Allah Allah. XP kaybettim.
Kaçmalı oynarsan gelebilirim sonrasında. Ne diyorsun?
Flash'ı yok. Flash'ı yok. Ya senin o.
Geldim. Ama ona dive atarsak GG oluruz gibi.
Flash'ı yok yani ne yapabilir ki?
Bilmem. Deneyelim mi diyorsun?
Ultisi de yok.
Benim flash'ım var.
Ultisi de yok. Ama gördü seni, gördü seni.
Gelmiyor gibi.
Gelmen lazım.
Base'ini bozmak.
Minyonlar. Heh tamam.
Bence ölecek. <laughs>
Nasıl öleceğiz ki?
Ben de alıyorum.
Geliyorum. Ölmeyecek değil mi?
Ne diyorsun ya?
Oha.
TP atacak ona göre. Oynarız ama.
Diana fazla güçlü galiba. Viego bot side'ında olması lazım değil mi şu an?
Evet.
Hiç sanmıyorum buraya yardıma gelebileceğini. Yani Ignite'ım var, Flash'ım var. İstiyorsan deneriz. Ama bence base atayım, geri geleyim.
Yo, bir şey denemeyeceğiz. Gelirse gelirse.
Ben gidiyorum.
Git git.
Direkt base'den geri geleceğim, mis gibi işte.
1700 gold base. Fena güçlü şimdi o. İnanılmaz. Aman aman aman.
Aman yarabbim.
Yaklaşmasınlar bana şu an. Oha, 3 tane Doran yüzüğü almış lan.
Ne alaka?
Bilmem E'si falan fazla vuracak gibi.
E mi? E max diyor zaten galiba. Zaten E başlamış. E max diyor galiba. Bu E atıp duran Nasuslar var ya, onlardan bir olabilir. E nereye gitti oğlum bu? Yok oldu bu adam. Base falan mı attı? Galiba attı.
Ay siktir, öldüm ya. Benim burada ne işi var?
Aga be. Bana çok yatırım yapma bence.
Sendeyiz.
<laughs> Ama biz.
Sıkıntı yok.
Ne diyorsun, buraya dive atılır mı sence? Aa, ayıp edersin.
Yani istiyorsan direkt patlatalım diyeceğim de zor ya. Bir de 6 olur şimdi ben gelene kadar. Bence karşı kırmızıda patlayalım istiyorsan.
Bir dakika, bunun nasıl ghost'u var? Oğlum bu adam şey girmiş.
Evet.
Ben TP'si var sanıyorum. Herif ghost bastı.
Sıkıntı yok ya. Aslında karşı kırmızıyı basarız dedim de.
Abi.
Dur bakayım, ben onu bir basayım.
Abi ne yapıyorsun? Oğlum bir sürü wave var işte. Adamı kesip şey yapacaktım. Kuleye yani keser misin?
Keser miyim?
Ultisi basmadı ultisini. Şu an ultisi var. Bence zor. Ha, gerçi bilmiyorum.
Tamam. Ya şimdilik sıkıntı yok da çıkacak gibi. Bizimkiler ölmüş çünkü. Herkes ölmüş birer kere. Ya ben şimdi topa uyuşmuyor vaktim.
Yok, sıkıntı yok ya. Zaten ejderha var. Aa, Viego burada.
Tamam, ben ejderi alacağım ölmezsen.
Çıkabiliyor muyum buradan? Çıkabiliyorum galiba değil mi? Bu çar bana bir şey yapamaz bildiğim kadarıyla.
Çok iyi.
Aynen çıktım. Flash'ım yok.
Ultisini attı zaten ya.
Adam bak ne yapıyor, gördün mü?
Hı hı. Burada Viego.
Bak şöyle yapalım.
Bak sen şuna susa. Totem falan attı buraya.
Nerede? Orada mı?
Ha, E falan attı beni rahat.
Nereye? Senin jungle'a mı attı?
Evet, rahatsız oldum Leo. İçeriden gireceğim ona. Da alamete başladılar galiba ya.
Pushluyorum ben zaten.
Ne diyorsun?
Geliyorum, geliyorum. Gel alamete doğru gidiyorum.
Bilmiyorum yani.
Yo, Nasus burada.
Tamam, ben görüş alacağım.
Tek başına dalıyor olabilir.
Evet, almıyorsa ben de alacağım.
Dalmıyor. Tamam, alacaksın mı?
Olurum olurum.
Bu Nasus'un flash'ı ve ultisi var. Bu ölmez yani. Aldın mı?
Aldım aldım, kimse gelmiyor valla.
Rakip red falan bakalım mı?
Yok büyük ihtimalle red. Aldı buraları. Yo yo, bomboş.
Okey.
Base atıp bota gideceğim herhalde.
Geri çıktı bayağı iyi.
Yapacak hiçbir şey yok çünkü.
Evet, ben de yapacak bir şey bulamıyorum. Wave clear'a devam.
Nasus değil de başka biri olsa dive atardık.
TP'sini attı.
Bir şey yapardık da. O çok güçlenecek de bu ya. Fena bir şey olacak o bak.
Ya ama ne yapacağım ki? Çok agresif. Yani biliyorsun işte, klasik farmlayıp duruyor bir saattir. Bir de çok agresif adamın bu build'i.
İyi bari vurdurtmadık ya Q'yu. Ki ona rağmen canıma bakın chat.
Ne diyorsun ya sen? Oyna.
Helal. Abi bu ne?
Kafaya koydum.
Bunlar beni... Ha, Viego orada mı? Ben tavuğumdan bir çatal alıyorum.
Afiyet.
Oyun sizde şu an. Ben yemeğimi, akşam yemeğimi yedim.
Bot kulesini açayım ben ya. Base top. Alamaz mısın o farmları? Alırsın ya. Ignite'ı var, ona göre dikkat et.
Emin misin?
<laughs>
Evet, bir tık tek yedim gibi hissediyorum şu an.
Farmları kaybedersen. Daha kötü. Bence bait'le geliyorum ben.
Öyle mi?
Aynen. Ya çok X farkı yersen iyice şey olursun ama şimdi X farkı çok yersen.
Beni öldürteceksin, kili alacaksın, gideceksin şimdi.
Yalan yok. Ben buradayım.
Ya nerede?
Arkandayım. Tam arkandayım. O çalıya ben gireceğim. Bekle, o çalıya beni sokarsan alırım onu. Minyonları alman lazım. Giremiyorum.
Tamam bekle. Yok ha, baksana.
Heh, girdim. Ben keserim bunu ya. Şu minyonları tutuyormuş gibi yapsana burada. Girdim. Aa. Kanka.
İlla aradan öleceğim ya.
Aa. Ya pardon ya.
Yo yo, yapacak bir şey yok. One shot yemesi lazım orada. Nasıl dayandı o kadar bilmiyorum.
Sen ölmesen iyiydi ya. Burada aslında base atsan şimdi direkt bir level fark yiyeceğim. Burada hem kill alıp bir de plate aldırtmak istiyordum sana. Allah. Ben öldüm buna galiba ya.
O kesebiliyor mu?
Skill'im olsa okey de.
Yok canım. Oha, kaçamıyorum lan. Çok acayip şu an.
Kaçamam ki. WQ hiçbir şeyim yoktu. Püh.
Neyse neyse, ben core eşyamı bitirdim.
Nasıl? Hı hı.
Ben kestim bunu. Oh, çok güzel. Güzel haberler gelmeye başladı.
Sen nasıl kestin mi? Çok iyi.
Aynen kesmiş.
Kulesini de alırsın.
Ultisi yokken üzerime fazla yaklaş. Flash'ı da yoktu. Ben bu kuleyi de alırım. Viego nerede biliyor musun?
Bilmiyorum ama ben senin yanındayım. Bak neredeyim.
Nami mi orada?
Nami burada aynen. Senin yanından çıkıyorum. Biri gelebilir. Çok iyi. Beraber kaçalım.
Hı hı. Atıyorum base'i.
At at. Ya şu an mesela Nasus free farm yapacaksa karşılığında çok daha iyisini aşağılarda yapmalıyız. Eğer roam atacaksan. Birebir de keserim diyorsan karşıla.
Şimdi ne? Şu anda daha şey bitmedi. Deyveral'ın ya o eşya Frozen Heart mıydı?
Hı hı.
O bitmediği için o bitince damage yemiyor char. Bir de slow vuruyorum böyle. Otoları falan yapamıyorum. Şu an Ignite'le keserim diye düşünüyorum açıkçası. Viego'yu durdurmak lazım galiba.
Ben şu shutdown'u alırsam Lucian'dan ki %80 aldım. Toparlarım diyecektim. Toparlarız ya bir şekil. Viego mid'de birebirsin onunla. Ah!
Canıma bak.
Kanon kaçtı. Tam ultisini aldın en azından ya. Bilmiyorum ki.
Değişik çok yani. Gerçi exhaust atıyor peşinden.
Ben gırtlak doluyum şu an. Flash, ulti her şey var yani oynarım.
Bende flash yok, ulti var, ignite var. Ya ben de oynarım da çok vurdu adam ya. Kite'layamadım da exhaust'u araya soktu slow'u. Bu öldü zaten canım o.
Aa, burada ben başka şeyler yapmak durumundayım.
Ben bunu kestim, sen rahatına bak.
Tamam.
Ben bunu kestim.
Kestin mi? Gelmiyorum.
Yok, gelmene gerek yok.
Nice.
Ama yani şeyi biraz böyle garip. Full ofansif adamın eşyalar ama çok fazla dayanıyor bana mesela. Ne uğraştırdı değil mi? Chat çok fazla uğraştırdı sanki.
Adamsın sen. Oo. Farklı bir dava yapıyoruz.
Buna çok varmış daha ya Deadlands'e. Ejder'e bir dakika var. Alev ejderi. Sen Viego'ya sinirlendin galiba birazcık.
O bir kapatsın bilgisayarı.
<laughs> Sen ona bir triggerladın.
İki kere kesti beni.
<laughs> Aynen. Sen galiba oyunun sonuna kadar onunla uğraşacaksın gibi geliyor bana.
Hak ediyor. En son Twitch vardı, hatırlarsın.
Evet.
<laughs>
<laughs> 10 mi 20 kere mi? Kaç kere ölmüş?
Evet, bende böyle takıntılar oluyor. Biz yardık ya bottan.
Valla Nasus topside'da takılmaya devam etsin. İstiyorsan yaralım bak. Vel'Koz da burada.
Ejder'e gideceğim. Vel'Koz'a dönebiliriz istiyorsan. Şuradan atlıyor diye biliyorum Riven.
Geldim geriye.
Alalım ya. Ejder alalım.
Ejder'e mi? O zaman şurayı pingliyorum. Gelsinler ya. Nasus çünkü... Hatta base atayım mı Nasus'ta? İkinci tier 2'ye gidiyor.
Sen base atsan iyi olur.
Aynen top'a gideceğim. Bizim jungle'a falan mı girdi acaba? Aynen. Burada.
Kim giriyor ya? Geldim.
Bak burada.
Ha, salsak iyi olur.
Dalıyorum dalıyorum.
Ha, Viego geldi.
Fark etmez.
Kime?
Atamadım ultimi. Ultimi atamadım. Atsam ikisi de ölecek. Geldi çocuk. Bizim çocuk geldi. Kestik tamam.
As.
Aa.
Flash'ım vardı, atamadım. Neyse.
Niye o şey yaptın ki orada tereddüt ettin? Ben ultimi atamadım bildiğin. Ona rağmen kestik yani.
Şöyle. Ya Viego'nun E'sini gördüm ya. Hiçbir skill'im yoktu o yüzden.
Hı.
Ultiyi boşa attım. Flash attı çünkü Nasus. Q'm yoktu. W yoktu. Bir şey yapamadım. Bir 3 saniye 4 saniye vardı ya. Tamam, evet.
Tamam.
Zhonya'm vardı çünkü. Şimdi Viego bir daha sinirlendirdi işte beni.
Ne yapıyor bu?
Helal.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ne yapıyorsun Leo? Sen ne yapıyorsun? Geliyorum.
Aa.
Dikkat, geldim neredeyse.
Aa.
Dön. Dön.
Geldim. Ama Nasus var. Yapma. Aa.
Ananı.
Ne öldüm? Adam öldükten sonra öldüm. Dead Dance'im de yok. Şimdi aldım Dead Dance'i. Nasıl öldün değil mi?
Ben mi? Evet, bu Nasus büyük problem.
Ben.
Ben de nasıl söyledim.
Ben Nasus'un E'sini öldüm galiba.
Hadi be, helal, tamam. Hallettik. Benim mecailer sıfıra vurdu ya. Var mı plan?
Yemeğim bitmek üzere söyleyeceğim. Şu an sende. Sadece 2 kaşık kaldı.
Çaktırmadan bir baron diyorum ben ya. Daha yardım lazım.
Ben bot side'dayım. Aslında olabilir belki.
Adamlar yok, yapılır yani.
Ama bizimkiler pinkli.
Mals, Kam, Baron, Duo. İkimiz alırız bu arada. Net alırız.
Çok gereksiz.
Siz botta oyalasanıza. Bak kesin aldık. Adamın şeyi var. Maskesi çok vuruyor.
Hepsi bize geliyor zaten şu an.
Has. Bizi gördü. Nos.
Ben bu Seraph'inin tam ne yaptığını bilmiyorum.
Biz flipliyoruz oyunu. Aa, sıçtım ben.
Nasus geldi.
Ha.
Çaldırdın.
Evet.
Okey, biz inhibitöre gidiyoruz da.
Alsanıza inhibitöre.
İnhibitöre vurmamız lazım, evet.
Alın alın, baskı oluşturalım. Sıçtım ben. Tam güzel. Sıkıntı yok. Ejder'i alabilir miyiz diyeceğim de. Viego'nun canı 900. One shotlar mısın? Ultisi yok.
Kesebiliriz onu ya bence.
Onu direkt gir ya. Ejder bizim olsun. Bak kaşınıyor. Flash engage. Nice.
Vay, Draven'da kaldı.
Nice nice nice.
Aha, yediğim şey kötü.
Benim mecailer çok tilt.
Ha, HP geldi. HP geldi.
Ben gelene kadar oyalasanıza.
Aa, yapma. Ben ne yapıyorum? Adam ulti açtı. Q'yle geri çıkarım dedim, adam ağzıma vurdu. <laughs>
Yani ejderi alırsak sıfır sıkıntı da gelmiyor ki. Oha oğlum. Ne yapıyor lan bu Nasus?
Nasus koşuyor. Nasus koşuyor abi. Sıkıntı o Nasus, ben sana diyeyim.
Ulti falan atsın buna.
Nasus. Malzahar'ın ultisi duruyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Niye atmıyor ki? Şu an atsa mesela orada ölmüştü o.
Kesmiştik. Ben çok kötü ölüyorum. Mecai'yi satmam lazım acil. Adamları bir dağıtıp Nasus haricini kesmemiz lazım gibi geldi bana.
Dağıtıyoruz abi şimdi. Ben Nasus'u dağıtıyorum kenara doğru. Sen halledersin gerisini.
İnç. Baron hediyemden sonra güçlendiler biraz.
Olur öyle ya. Adamlar nerede çaktı ki onu? Biz bottaydık 3 kişi. Görüşleri mi vardı?
Bu arada Malzahar'ın daha ulti atışını duymadım, görmedim. Hiç.
Abi Malzahar'lar biraz sıkıntı olabiliyor. Malzahar'lara çok güvenmem. Ben Vel'Koz'a geldim bu arada. Arkasındayım.
Ben Nami'yi mi kapatayım? Burada. Nami'yi kapatıyorum. Kapattım sayılır da yani.
Ah yok ya. Aa, ölmedi mi o?
Kanka bayıldım ben anasını satayım.
Tamam tamam, yok yok. Dönecek dönecek. Dönecek, oyun dönecek. Uzun bir aradan sonra gelen ilk maçın vermiş olduğu bir nahoşluk var. <laughs> Halledeceğiz ama.
Yok, çok güçlüler ya. Bir fight kazansak alırız ama mecailer de olacak. Onu bekliyorum. Yatırım yaptım.
Flash'ım var benim bir sonraki fight için. Oy bak ultiledi birini.
Ya Seraphine. Öldü.
Hadi hadi.
Öldü.
Hadi. Ölmesi lazım.
Lan. Hadi be oğlum.
Arkada Nasus var. Aa.
Ultimate değdiremedim ama.
Büyük sıkıntı orası bu arada.
Ölmüyor oğlum bu. Nami.
Lucian da ölmedi.
Nami niye ölmüyor?
Lan ölsenize.
Allah Allah.
Aa.
Warbringer falan da bastım.
Yok ya, ben önüme geçsin biri lan. Ölmezsem okey. Ben geri çıkıyorum. Kötü oynadım.
Abi Nami çok fena can dolduruyor. Bilmiyorum ya. Ölmedi herif.
Biz yani şu an çakallık yaparak anca kazanırız. Bak <laughs> Nasus çok büyük duruyor.
Nasus bu arada evet. Daha Nasus var ya.
Ne?
Nasus yokken bunlar oluyor bir de.
Ölmez.
O Nasus ölmez abi.
Ölümsüz. Kesinlikle ölmez yani. Adam oyunu bitirmiş.
Ay 17 oldu oğlum adam.
Bitti bitti. Nasus'un bitti.
Yok ya bu maç FF basabiliriz istiyorsan. Bir sonraki maç hallederiz ya.
Çakallık yapmaya çalışabiliriz ya. Adamlar barondayken ittirsek falan gibi yani.
Bence şu an Vel'Koz'u falan girip kesmek lazım. Bunu sonra da hep birlikte buna dönmek lazım. Başka türlü olmayacak yani.
Yo, arkası dolu ya. En azından. Zor bro.
Arkamda Nasus var. Help.
Öldü direkt, direkt, direkt öldü.
Öldü. Yapacağım hiçbir şey yok. Raven bence burada olmalıydı ya.
Oğlum.
Ay Viego kenardan girdi.
Ölmemeleri lazım.
Oğlum bunlar nasıl gold? Hiç gold gibi durmuyorlar.
Öldü, Draven da öldü.
Rakip takımda kimse <laughs> gold gibi değil ya.
Kesin öldü. Westin Gold'u iyi oynuyor.
Rol check değişti. Levo bizden geçti. Abi yok canım. Benden geçmez de. Ya oğlum 40, 35 gündür oynamadığım oyunu yani ilk gelmişim tekrardan oynuyorum. Tabii ki de birazcık elimizin ısınması lazım. İlk maçın günahı olmaz diye bir laf var. Boşuna mı o laf?
Oğlum Nasus'tan 1000 gold aldı neredeyse.
Güzel güzel. Güzel. Hele hele hadi.
Bayağı iyi.
Hallediyor hallediyor. Koruduk bir de daha inhibitor falan ver. O onu da kesti.
Oy! Bir şey diyeceğim Baron.
Oynuyor ha bu Mazhar.
Ne diyorsun ya? Go go.
Koş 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 koş. Adamlar satıyorlar. Bunu da kestik. Oo adamlar bir trollüyor.
Ona bir şey yok gibi.
Ha, tamam tamam bunlar goldmuş ya.
Sende var mı bir şey?
Adamlar bildiğin gold abi.
Al onu, al al al. Alıyorum.
Ignite bıraktım ben ona. Bırak.
Tamam.
Tamam yürü yürü.
Sardı sardı sardı.
Ha Infernal Infernal. Bilmiyorum deneyelim. Ah ah. Kim o?
Kanka tek attı. Tek yedim. Lütfen ölme. Hadi Levo. Helal. Tamam. Okey. Ejderi alın bari. Ben senden bir flash engage bekliyorum bu arada.
Ben bot ittiriyorum. Beraber gireceğiz abi. Sen bir ben beraber girip 3 kişi gireceğiz öyle bitecek.
Benim de flash geliyor. Bak benim de flash geliyor. Senin de flash.
Aynen aynen.
Yani.
Sen böyle toplayacaksın herkesi. Ben böyle stunlayıp ulti diyeceğim falan bir şeyler yapacağız.
Evet.
Çok hızlı alırlar ama ya bilmiyorum. Ben şu andan inhibitördeyim. İnhibitördeyim ölme. Alıyorum inhibitörü.
Baya baya inhibitor alıyorum. Lucian burada.
Al al bitir oyunu. Bilmiyorum biz...
Nasıl bitireyim oğlum oyunu?
Yaparsın. Hadi be. Ah.
Yok yok. Bu ben eşya almam lazım benim. Para yani o kadar güçlü değilim şu an. Ölmeden çıkmaları lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben Vel'Koz'u alabildim.
Çok iyi. Karabaltam da bitti. Şimdi bir de Executioner'ı salacağım. Adamlar Baron aldı mı? Alamadı mı? Alamamış.
Çıkalım abi.
Ne yapıyoruz? Viego'ya mı?
Bilmiyorum, Nasus geliyor.
Aa, daldı bana bu. Daldı bana bu. Helal.
Oğlum.
Geliyorum.
Çok güzel. Hadi.
Ha, bu oyun buradan biter. Bu oyun buradan biter.
Bitmeli.
Ignite'ını bıraktım onun. O bu oyun buradan biter. Direkt bitirmeye oynayacağız.
Let's go.
Let's go, let's go, let's go.
Oha.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Flash'ım var. Hala flash'ım var. Bu oyun buradan %100 biter bu arada. Adam tutamaz bizi yani bu kadar insanı.
Bitti bitti.
Ultisi duruyor mu onun? Güzel.
Ben kulelere de tek atıyorum.
Eyvallah, eyvallah. Lucian güzel trolladı ama ya. Tamam, gold, gold, gold zaten buradan ayrım ya. Buradan ayrım arkadaşlar. Asıl ayrım burada. Tertemiz.